Uluslararası Gaziantep Gastronomi Festivali bu yıl dördüncü kez kapılarını açıyor. Sürdürülebilirlik, biyoçeşitlilik teması çerçevesinde gerçekleştirilecek olan festivalle ilgili detayları 24 muhabiri Sinan Ağaca ve yayın konuğu Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'den öğreneceğiz.
Türkiye'nin ve dünyanın en önemli gastronomi destinasyonlarından biri olan Gaziantep bu yıl dördüncü kez GastroAntep Festivali'nin kapılarını açtı. Yayın konuğumuz Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin. Efendim yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Bu sene dördüncüsünü düzenliyorsunuz.
Çok sağ olun.
Neler söylersiniz?
Çok mutluyuz. Arkamızda gördüğünüz gibi bir şire. Şire dediğimiz üzüm suyuyla birlikte bir bastık yapılıyor. Sonra bu gördüğünüz cevizle saplanmış, fıstıkla saplanmış sucuklarımız batırılıyor. Burada büyük bir emek var, büyük bir hikaye var ve başında emektar kadınlarımız, babalarımız, annelerimiz var ve bir fıstık ağacının ortasındayız, bir höyüğün ortasındayız. Bakanımız geldi, Kültür Bakanımız biraz sonra festivalin ilk açılışını yapmış olacağız. Festival deyip geçmemek lazım. Bu bir ekonomi, bu bir diplomasi, bu bir turizm, bu bir istihdam, bu bir ihracat ve bu bir dünya barışına katkı. İşte o yüzden Gastroantep'in dördüncüsünü yapıyoruz. Çok sayıda UNESCO şehri burada, kardeş şehirler burada, Yeşil Şehrin başkanları burada, meclis üyeleri burada. Hep birlikte bugün Portekiz'de yeni bir kardeşimiz, 24. kardeşimiz oldu. Onun imzasını attık. Ve hep birlikte kardeş sayımızı çoğaltarak gastronomiyi bir döngüsel sisteme dönüştürerek devam ediyoruz. Bu yılki başlığımız da sürdürülebilirlik. Dünya sürdürülebilir kalkınmayı konuşurken biz de sürdürülebilir gastronomiyi konuşuyoruz. Sürdürülebilir gastronomi topraktan başlıyor. Toprak böyle olmasa, güneş bu kadar güçlü aydınlatmasa, ısıtmasa, güneş dediğiniz D vitamini, toprak dediğiniz çinko ve magnezyum ve yararlı mineraller. Bunlar beraberinde tohum, ata tohumu, ana tohumunu koyduğunuz zaman büyük berekete dönüşüyor. Büyük bir sağlığa ve şifaya dönüşüyor. Bugün dünya hastalıklarla uğraşıyor, bulaşıcı hastalıklarla uğraşıyor ve Dünya Ekonomik Forumu diyor ki artık sizi bekleyen tehlikeye karşı öze dönün. Öze dönünce yerel mutfak çok daha önemli hale dönüşüyor. O küçükken annemizin yaptığı ev ekmeğinin kokusunu bir daha hiç bulamadık. Domatese bakıyorsunuz, domates gibi kokmuyor, gül gül gibi kokmuyor. Niye? Ata tohumu, ana tohumu kaybediyoruz. O yüzden biz şu anda bugün açacağımız baharat kütüphanesi, Tohum Bankası ile birlikte buraya ait tohumları kendimiz yetiştiriyoruz, kendimiz fide yapıp kendimiz çiftçimize dağıtıyoruz. Büyük bir ekosistem var. Bu ekosistemde sulanabilir araziyi çoğaltmanız lazım. Yenilenebilir enerjiyi güçlendirmeniz lazım. Bunların hepsini yaptığınız zaman toprak size büyük berekete dönüşüyor. Büyük bir aile ekonomisine dönüşüyor. Bu ilçe ve şehir ekonomisi ve ülke ekonomisi de anlamına geliyor. Dünya ekonomisi anlamına geliyor. Büyük bir döngüsel sistemin bir parçasıyız ve çok mutluyuz.
Efendim şimdi İpek Yolu üzerinde bulunan bir lokasyondayız aslında. Binlerce yıllık bir tecrübe var ve Bu geleneklerden gelen lezzetler var. Siz aslında burada bir kültür elçiliği yapıyorsunuz. Koruma altına almışsınız. Bununla ilgili ne söylersiniz? Neler yapıyorsunuz?
Kültür dediğiniz tamam aynen söylediğiniz gibi bir milli kimlik. Kimliğimiz bize dair, yerelden evrensele, gelenekten geleceğe biz bir köprüyüz, bir medeniyet köprüyüz, bir kültür köprüsüyüz ve elçiyiz. Alıp bunu geleceğe taşımamız lazım. Kendimiz yaşamazsak, kendimiz yaşatmazsak, kendimiz uygulamazsak geleceğe nasıl taşıyacağız? Üzerimizde büyük bir vebal ve büyük bir sorumluluk, büyük bir emanet var. Bunun gereğini yapıyoruz.
Bugün ve 3-4 gün boyunca devam edecek bu Gastroantep'e dünya üzerinden Michelin yıldızlı şefler de katılıyor. Dünyaya açılmayı hedefliyorsunuz. Gelen şeflerin tepkileri nasıl oluyor?
Geçen yıl, bundan önceki yıl pandemiden dolayı dijital yapmıştık ama ondan önceki yıl 27 Michelin yıldızı şefimiz geldi. Kraliçenin pastacısı da, Trump'ın aşçısı da geldi o zaman da. Bunlar bir sunum yapıyorlar. Sunum yaparken Antep fıstığını kullanıyor, alıcı kullanıyor, sumağı kullanıyor. Bu topraklara dair baharatı kullanıyor. O başka bir lezzete dönüşüyor. Bunu alıyor kendi ülkesinde o lezzeti tanıtıyor. Çünkü dünyanın da Anadolu mutfağına ihtiyacı var. Buradaki farklı lezzetler çok hızlı kabul görüyor. Bu ürünler büyük makro zincirlerde, marketlerde satışa geçiyor. Dijital ortamda satış pazarı artıyor. Bu bir ekosistem ve şu anda 300 ünlü ve yıldızlı şef Gaziantep'e 4 gün boyunca gelecek. Bunların hem sunumları var, hem söyleyişleri var, hem panelleri var, sempozyumları var, çalıştayları var. 100 coğrafi işaret aldık. Bugün bu 100 coğrafi işaretin tescili için burada Patent Enstitüsü Başkanımız buradalar. Herkes burada, dünya burada ve biz bugün San Sebastian'da, Peru'da kim ne konuşuyorsa Gaziantep'te herkes onu konuşuyor. Büyük bir emek var. Arkadaşlarımız 6 aydan beri bugüne çalışıyorlar. Bu bir mutfak çalışması, güçlü bir ekip işi. Bu güçlü ekibin bir parçası olmaktan da çok mutluyum. Herkesin, emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Efendim size şunu da sormak isterim hemen kısaca. İstanbul'daki toplantıda da siz söylemiştiniz, biz takip etmiştik. Sürdürülebilirlik. Bu anlamda Gaziantep baklavasıyla meşhur, kebabıyla meşhur ama tabii bunları yemeyen vatandaşlar da var, veganlar var.
Evet.
Bunlarla ilgili de bir planlama, proje yapmıştınız. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet, şimdi vegan, vejeteryan aslında Gaziantep kebap, lahmacun, baklava şehri olarak biliniyor. Hep et gibi hatırlanıyor. Ama bizim soğuk mezelerimizde çok sayıda bizim etsiz hayvan ve hayvan ürünleri kullanılmayan tamamen vegan mutfak var. Çok sayıda da bunun ürünü var. Kim ne bulmak istiyorsa, ne aramak istiyorsa burada bulabiliyor. Bu çeşitlilik bu mutfaklarda var. 500 çeşit var. Etlisi de var, etsizi de var, vegan içinde var, vejeteryan içinde var. Herkes buyursun gelsin.
Peki son soru olarak şunu sorayım size. Üstünüzde bir yöresel kıyafet var. Bu kıyafetler Gaziantep toprağından çıkan kumaşlarla mı yapılıyor?
Bunlar pamuk ve çok sağlıklı ve bu ülkenin, bu şehrin kadınlarının kullandığı kıyafetler. Ben de çocukken halk oyunlarında oynamıştım ve bunların hepsini çocukken de çok kullanmıştım. Şimdi biraz onun da bir hatırası oldu. Hakikaten her bir rengin kendi içinde bir anlamı var. Baktığınız zaman baklava sarısından, toprağın renginden, fıstığın renginden bütün renkleri kullanan bir tasarım var. Aslında Anadolu'da büyük bir tabiat size büyük bir tasarım veriyor. Tabiata bakın. Mesela yeşil ve kırmızı nasıl uyuştuğunu şu Antep fıstığının ağacından görebiliyorsunuz. Alttaki kahverengi ve açık kahvenin nasıl geçiş yaptığını gösterebiliyorsunuz. Tasarımcılar için, modacılar için de tabiat size büyük bir ilham ve büyük bir esin kaynağı oluyor. Bu kıyafetler de bunun bir göstergesi.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yayın konuğumuz Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'di. Kendisi Gastroantep'ten bahsetti. Bu yıl dördüncüsü düzenleniyor ve büyük bir katılım var. Gaziantep'in yöresel lezzetlerini dünyaya açmak istediklerini belirtti diyerek sözü size merkez.